Evet gençler, vektörlerde ikinci bölümle devam edelim. Vektörlerde çıkarma işlemi. Şimdi gençler, vektörlerde çıkarma işlemi aslında iki vektörün birinin zıt işareti ile diğer vektörün toplanmasıdır. Yani benim burada K artı L vektörüm var. Ben bu K artı L vektöründen K vektörü eksi L vektörü yazarsam ben normalde şu şekilde yazmış oluyorum. K artı L vektörünün eksi işaretini al ve çıkar. Şimdi burada bu işlemi iki türlü yapıyoruz. Bir, bu şekilde K L vektörünü aldım, ters çevirdim ve ucuna bileşke vektörü ekledim. Şimdi burada benim eklemiş olduğum vektör ne olmuş oldu? L eksi L vektörü olduğu için ben buraya bileşke yazabilirim. Veyahut da iki uç kısmını, bakın buraya özellikle dikkat edin. Bağıl harekette bunu çok kullanacağız. İki uç kısmını birleştirip eksi vektörden ne yaptım? Artı vektöre doğru bir ok işareti ile çıkarma işlemini tamamlamış oldum. Şimdi burada model bir soruyla devam edelim. K artı L vektörü artı X yönündedir. Bakın K vektörünün yanına L vektörünü eklediğim zaman iki birimlik vektör, bir toplama işlemi yaptığımda bizim bileşke vektörümüz R vektörü artı X yönünde değildir. Bir defa bu yanlıştır. K vektöründen L vektörünü çıkartırsanız artı Y'yi bulursunuz. Hemen burada L'yi ekledim ve eksi vektörden artı vektöre doğru çizersem artı Y vektörünü bulmuş olurum. K artı L ile K eksi L vektörleri birbirine diktir. Bakın bu birinci vektörüm, ikinci vektörümüz olursa diğer vektörde de toplama işlemi yapmıştım. Ve bakın buradan buraya doğru bir uzatma yaptığımda bunlar birbirlerine dik olmuyorlar. Bu yüzden dolayı yanlıştır. Doğru cevap burada ikinci seçenektir. Vektörlerin dik bileşenlerine ayrılması dediğimiz bir bölüm. Bir vektör kendisini oluşturan dik iki vektöre dönüştürülebilir. Yani y eksenindeki karşılığı ve x eksenindeki karşılığı. Y eksenindeki karşılığını yazarsam burası karşı kenar olduğu için sinüstür. Yani sinüs teta eşit olmalıdır. Karşı bölü hemen hipotenüs olacaktır. Kosinüs kenarı da kosinüs teta da ne yazacağız? Komşu bölü hipotenüs oldu.
E şimdi ben ne yapmış oldum? Burada bileşenlerine ayırıyorum. Ve burada X ve Y'nin karşılığını buluyorum. K Y için yazarsam K vektörü çarpı sinüs teta, X vektörü için yazarsam K çarpı kosinüs teta olur. Eğer bize bu grafikteki olduğu gibi kutucuklar ve kareler şeklinde verilmişse bunların bileşenini ayırırken ne yaptım? Dik iz düşümlerini alıyorum. Dik iz düşümlerini aldığımda burası üç birim, burası ise dört birimlik bir vektör oldu. X ekseninde dört birim, Y ekseninde ise üç birimlik bir vektör oluşmuş olacaktır. Şimdi burada bileşenlerini ayırma yöntemiyle ilgili bir soru çözümümüz var. Aynı düzlemde K, L, M büyüklükleri şekildeki gibi verilmiştir. Bu üç vektörün büyüklüğünü bulunuz. Şimdi gençler bir defa şunları iyi bilmemiz lazım. Bizim temel üçgenlerimiz vardır. üç, dört, beş üçgeni ve burası otuz yedi, elli üç ve doksandır. Ve bunların katları gider. beş, on iki, on üç üçgenlerimiz var. Bunları geometri dersinde, e, matematik dersinde daha doğrusu işlemişsinizdir. Onun bir yatay bileşkesi vardır. Bir de ne yaptık? Düşey bileşkesini aldık. on çarpı karşı kenar olduğu için sıfır altı. Burası da on çarpı sıfır sekiz. Burayı parçalayalım gençler. Burası da ne oldu? Artık burasını hemen karşı kenar olduğu için üç, yatayda ise dört oldu. altı sağ tarafa doğru sekiz, sol tarafa doğru sekiz ve dördümüz var. Aşağı doğru ise üç, dört, beş üçgeninden üç geldi. sekizler birbirini götürdü. altı ile de bu sadeleşti. üç kaldı. O zaman yukarıya doğru üç, dört ve beş üçgeni oldu. Bileşkeyi beş olarak bulurum. Şekildeki K, L, M, N vektörleri aynı düzlem üzerindedir. Bu vektörlerin her biri beş A'dır. Buna göre K, L, M ve N vektörünün bundan çıkarılımının sonucu ne olacaktır? Bakın K, L, M. Ben bu vektörü ters çevirdiğim zaman şu şekilde uç uca ekleme yöntemiyle bu tarafa doğru çevireceğim. Ne oldu? Eksi N vektörü oldu. Şimdi K vektörü burada beş. Ve bir beş de buradan geldi. Toplam zaten onu yakalamış oldum. on olma olasılığı yok. Şimdi burayı ayırdım. Karşı kenar olduğu için buraya beş A dersem burası dört A oldu. Burası da karşı kenarı olacağından dört A.
Bu ikisi de birbirini götürecektir. Bu bu tarafa doğru üç A, bu da bu tarafa doğru üç A oldu. O zaman yazalım beş A. Bir beş A daha geldi. üç A ve üç A'nın toplamı toplam on altı A yapar. Doğru seçenek E'dir. Yalnız burada buradaki eksi işarete iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bileşenlerine ayırmayla ilgili yine birkaç soruyla devam edelim. Konuyu bitiriyoruz. Bununla ilgili soru çözümleriyle orta, kolay ve zor seviyedeki soru çözümleri kanalda var. Oradan kendiniz çalışırsınız, soruları çözersiniz. beş. Bakın gençler, burası otuz yedi olduğu için komşu kenar olacağından üç, dört, beş üçgeninden buradan dört gelecektir. Bunun yukarıya doğru ise üçü vardır. Burayı hemen parçaladığımız zaman dört kök iki olduğu için o önceden gösterdiğim ilk bölümdeki özellikten yararlanarak ne yazacağız burası? Kök iki katı olacağından dolayı dört kök iki bölü ikiden dörde ve dört geldi. Yani burası çarptığınız zaman kök iki bölü ikidir. Şimdi buradaki işlemi yaptığımda dört ile dört birbirini götürdü. Burayı da sadeleştirdiğimiz zaman buradan bileşke bir gelir. otuz yedi ve elli üçler var. Burada hemen burası artık biliyoruz dört, yatayda üç olacak. Bunu parçaladığımız zaman aşağıya doğru üç ve yatayda ise ne yaptı? dört geldi. üç ile dört birbirini sadeleştirir. Burada bir kaldı. dört ile şuradaki üçü topladığımız zaman yedi kaldı. Burayı parçaladığınızda altı, burası ise hemen karşı kenar olduğu için sekize bakın altı geldi buradan. Bununla bu birbirini götürdü. sekiz oldu. Şimdi burada en büyük kimdir o zaman? Ee, şekil ikideki R ikinin bileşkesi en büyüktür. Çünkü birin karesi artı yedinin karesi olarak gelecektir. Sonra R üç gelir. En sonda R bir olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız iki, üç, bir ile Bursa olur. Şimdi gençler burada karışık örneklerden devam edelim dedik. Ve burada bize bir X ve L X yani. Lulululu. Şimdi burada gençler K X ve L X'in bize oranlarını sormuş. Yani K vektörünün X'teki karşılığı L vektörünün ise X'teki karşılığını bulmamızı istiyor. Şimdi ben bu soruyu çözebilmem için paralel kenar yöntemini uygulamam gerekiyor. Şimdi paralel kenar yöntemini uygularken ne yapacağım?
Burada hemen şunun paralelini çizeceğim. Nereye çiziyor, çiziyorum? Bakın şunun ucuna. Yani şuradaki paralel köşegen köşegen diye gidiyorsa o zaman ben buradaki paraleli oluştururken bakın şu şekilde bir köşegen yaptım. Daha sonra burada bir paralel oluştu. Y'deki karşılığı bir, X'teki karşılığı ise iki oldu. Aynı şekilde bunu aldım. Bakın burada bir paralel oluşturdum. Bu vektörü hiç bozmadan bunun ucuna taşıdım bu koordinat sistemini. O zaman buradaki karşılığı ise iki oldu. E, K'daki, K X'teki karşılığı iki, buradaki de iki olduğu için doğru cevap Ceyhan olur. Bu da paralel kenarla ilgili soru tiplerinden bir tanesi. Son olarak kartezyen koordinat sisteminde gösterimi size anlatacağım. Burada kartezyen koordinat sisteminde matematiksel işlemlere girmeyeceğiz gençler. Kartezyen koordinat sisteminde yapacağımız işlemlerde bunların üç boyutta karşılığını e, görmeye çalışacağız. Şimdi bize bir K vektörü verilmiş. Bakın bu K vektörü, bu K vektörünün X, Y ve Z ekseninde karşılıklarına bakalım. Şimdi X ekseni, bunu bir defa ben şuradan bir çizgi çektiğim zaman bakın bu sanki say- ekranın içinden bana doğru çıkan bir işte dikdörtgenler prizması gibi düşünebilirsiniz. Buradan çizdiğim zaman bunu aşağıya doğru indirdiğimde Z eksenindeki karşılığı iki oluyor. Z'deki karşılığı iki. Diğerini farklı bir renkle gösterelim. Mesela buradan da örneğin ikiyi bulduk. Bakın gençler, buradan da hemen şöyle bir paralel çizdim. Ve bu paralelin karşılığında şurayı aldığımda Y ekseninde ise üçü görmüş oldum. E zaten burada kim kaldı bir? Elimizde X eksenindeki karşılığı. Bunu da buraya doğru inersem eğer X'teki karşılığını bulacağım. O zaman dört oldu. Yani eksi dört, üç ve iki dediğimiz E seçeneği doğru seçenek olmuş oluyor. Evet gençler. Artık bu soruyla vektörler konusunu bitiriyorum. Konu anlatımıyla ilgili kısım tamamlanmış oldu. Siz bundan sonra e, YouTube kanalımda bulunan e, sorulardan e, kolay, orta ve zor seviye sorularını çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Farklı kaynaklardan soru çözün. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Çünkü sorularla ancak bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Eğer e, videomu beğendiyseniz ki buraya kadar dinlemişseniz beğenmişsinizdir. Umuyorum e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.